Biz bunu bir kere söylemedik ki. Yüzlerce, binlerce kez söyledik. Ve bunun için de zaten siz bizi test edemezsiniz. Bizim mazimiz, tarihimiz bunun en açık ifadesidir. Bizim hangi kültürle, hangi değerlerle yetiştiğimi benim mazim ortaya koyar. Onu siz test edemezsiniz. Onu edecek kalitede ve vasıfta da değilsiniz. Ve tabii bu konuda bize bu şekilde saldıranlar benim milletimden gerekli olan dersi, cevabı vakti geldiğinde alacaklardır. Bölünmekten bahsetmek, ihanetten bahsetmek, bu milletin en hassas olduğu konuları tamamen bir hayal ürünü olarak sürekli gündeme getirmek vatanseverlik de olamaz, milliyetçilik de olamaz. Değerli arkadaşlarım, bakınız bu sürece karşı çıkanları da kabaca ben üçe ayırıyorum. Onu sen kendine sakla, kendine, sana lazım olur. Birincisi, bu açılım sürecine içeriğini bilmediği için karşı çıkanlar var. Onları bilgilendirmek boynumuzun borcudur. Benimle beraber seyahat ediyorsun. Ta Orhun abidelerinden kara kurumu olan orada yapılanları gören sen değil miydin? Sen değil miydin? Siz üç buçuk yıl iktidar oldunuz. Üç buçuk yıllık iktidarda soruyorum sizlere, Türk Cumhuriyetlerinin hangisine hangi yardımı götürdünüz? Hangisine hangi yardımı götürdünüz? Bıkmadan, usanmadan Edirne'den Ardahan'a kadar karış karış, mahalle mahalle, sokak sokak, ev eve dolaşıp bunları anlatacağız. İkincisi, bu açılımın sonunda rant kapıları kapanacak. Değerli arkadaşlar, şimdi bu açılımın sonunda rant kapıları kapanacak olan istismarcılar var. Şiddet üzerinden, şehit cenazeleri üzerinden siyaset yaptığını zannedenler var. Bunlar tabii ki bu sürece karşı çıkıyorlar. Hatta şehitler gelsin de biraz daha fazla bağıralım diye bekleyenler var. Bunlar var. Son olarak,
Sayın milletvekilleri lütfen.
e siz yapmıyorsanız niye alınıyorsunuz? Yapmıyorsanız niye alınıyorsunuz? Alınmayın, rahat olun. Ya niye rahatsız oluyorsun? Ya niye rahatsız oluyorsun? Niye rahatsız oluyorsun? Ben Cumhuriyet Halk Partisi grubuna güle güle diyorum. Siz olmadan daha rahat konuşuruz, güle güle. Ben burada grubumla, kalanlarla beraber yola devam ediyorum.
Bunların tahammülü yok. Bunların düşünceye tahammülü yok. Bunların meseleleri konuşmaya tahammülü yok. Bunlar izleyici tribününü provoke edenleri buraya getirenlerdir. Anlayış bu. Bunlar budur. Bakınız, parti programımızda partimiz bu sorunun toplum hayatımızda neden olduğu olumsuzlukların bilinciyle bölge halkının mutluluğunu, refahını, hak ve özgürlüklerini gözeten Türkiye'nin bütünlüğü ve üniter devlet yapısıyla birlikte bölgeyi tehdit eden terörün önlenmesinde zaaf yaratmayacak bir şekilde kalıcı tüm toplumun duyarlılıklarına saygılı, etkili ve sorunları kökünden çözmeye yönelik bir politika özleyecektir. Ne zaman? Partiyi kurduğumuz zaman programımıza bunu koyduk. Yeni başlamadı bu.